Herkese selamlar arkadaşlar, ben Alihan. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta çok güzel bir içerik ürettim. Ee, bunun videosunu alacağım. Ürettiğim içerik şu. Şu şekilde arkadaşlar, görevlerim var. Ee, her birinden neredeyse tamamladım. Birer tane falan kaldı her birinden yani. Bunları tamamladığımda e, bu şekilde burası bitecek. Bu kutuları falan açacağım. Ee, İnşallah güzel bir karakter de verir. İnşallah. Vermezse de sağlık olsun. Her neyse, direkt oyunuma geçmek istiyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Hadi bakalım. Arkadaşlar kusura bakmayın, videoyu biraz geç başlattım. Ee, bu yüzden özür diliyorum yani. Zaten yeni başladım. İki yükümüz var hala. Abi şu adam sıkışmış gibi. Abi şu adamı sıkıştırın işte, bir keseyim ya şunu. Abi, abi ben bunu nasıl keseyim? Geldi beni kesti adam, daha beter. Ben onu keseyim dedim, adam beni kesti ya. Abim keşke biraz daha hızlı davransaydı. Neyse sağlık olsun, sıkıntı değil ya. Olur öyle şeyler. Hadi ya. Adam boşalttı. Abi adam neredeyse ölecek ya. Ben de doğdum ama adam kaçtı artık abi. Ya bırak benim peşimi kuş, bırak ya. Tamam, bıktım ya senden. Oho, abim bana kimseyi bırakmıyor ki. Adı benim görevi yapacağım ha. Herkesi kesiyor. Abi adam tam arada durdu. Yemin ediyorum çıldıracağım ya. Üç tane atıyorum, tam arasında duruyor adam ya. Vallahi kafayı yiyeceğim. Bir adam kesemedim ha. Oho. Bu ne ya? Böyle şanssızlık olur mu ya? Kimse de böyle bir şey almamıştır ha. Üç tane atar adam bir kurşunluk canıyla tam arasında durur. Bak aha. Hadi abi, Sprout öldürmüş. Ben senin gibi Sprout'un ha şimdi bak. Hop. Aha öldürdüm. Vallahi öldürdüm. Mortis'i öldürdüm abi. Abi süpersin ya Mortis'i abi, elin sonunda bir kişiyi kesmeyi başardım. Şu anda o kadar mutluyum ki anlatamam. iki saattir bir adam kesmeye çalışıyorum çünkü. Her neyse, hemen direkt İkinci görevime geçiyorum. İyi seyirler. Hadi bakalım. Hemen şöyle ikinci görevimizi de yapalım arkadaşlar. İkinci görevimizi de yapalım. Son iki görev kalacak bunu tamamladığımda. Darly ile iki kişiyi öldürme bu arada görevim de. Şu yükü alayım abi. Yük bırakmam. Hepsi bize, hepsi bize. <laughs> Şöyle hemen bir yük daha. Güzel bir yük daha. Arkadaşlar bu arada oyunda kurşun gücü olarak şu anda en güçlü olan Nani, onun ardından Darly arkadaşlar. Nani de yeni geldiği için çok güçlü zaten. Bir, bir iki haftaya onun gücünü düşürürler. Yine Darly birinciliğe yerleşir yani. Çok güçlü gerçekten Darly'nin vuruşları. O yüzden bu karakterle oynuyorsanız yani çok fazla korkmanıza gerek yok. <laughs> Kolaylıkla kazanabiliyorsunuz yani. Abi orada bir takım arkadaş da vardır diye ko- Abi yanlışlıkla bastım ya. Neyse ki ultisi kendi kendine doluyor tekrar. Onun için fazla sıkıntı etmiyorum. <laughs> Ya çok iyi bu karakter arkadaşlar ya. Ben fazla oynamıyorum. Ya ben daha çok böyle çok yakın barzo karakterleri sevmiyorum. O yüzden fazla oynamıyorum. Yoksa çok güçlü bir karakter yani. Şöyle. Aha vallahi ben kestim. Aha bir. Abim de dans etti. Bir de ben dans edeyim. Aha da şöyle de iki. Çok güzel abi. Bir takım yok oldu. Şöyle. Hem de kazanmış olduk yani. Oo, sekize bir. Gençler gençler ayıp size, ayıp size. Abim darlasın biraz arkadaşlar. Abimin darladığına ben yapıştıracağım zaten. Abi adam hata yaptı dışarıya fırlayarak. Şöyle abi çok güzel easy bir birincilik aldık, süperdi gerçekten. Direkt ikinci, üçüncü görevime geçiyorum. İyi seyirler. Hadi bakalım üçüncü görevimizi yapıyoruz. Şu anda Daynamike ile on maç kazan görevi vardı. Ben dokuzunu tamamladım. Bu arada arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam ben videonun başlangıcında yanımda abim Süleyman olduğunu söylemedim. Ee, zaten fark etmişsinizdir ama ben yine de bir söyleyeyim. Yanımda abim var. Bana yardım etmek için geldi sağ olsun. Bu arada onun da YouTube kanalı var. Ee, Süleyman Serin isminde. Kesinlikle onu da izlemenizi tavsiye ederim. Çok güzel içerikleri var. Çok güzel videoları var. Her neyse direkt oyunuma devam ediyorum. Bu arada abimin kanalını da açıklama kısmına ve i butonuna da bırakacağım yani. Onu da söyleyeyim direkt yani oradan da girebilirsiniz isterseniz. Aha bir darly daha.
Abi o Darly'nin bir de arkadaşı vardır burada. Aha bu, aha varmış valla. Boş diyecektim de varmış. Çok iyi be. Abi güzel ya, bir takım yok ettik. Süper be. Bir dans edelim en azından. O kadar emeğimiz var abi. Onu yok etmeyeceğim abi. Ah kardeşim. Hadi be. Abi takım arkadaşı doğdu ya, sıkıntı. <laughs> Abi süper ya. Abim on sekiz canlı öldüremedi. Şu anda arkadaşlar o adamın yerinde olsam yani fıttırıyordum şu anda. Ha, ben çok sinir olurum böyle şeylere. Milim canla falan ölmezler. Sıkıntı büyük yani. Helalsin be abicim. Hadi abi hadi hadi. Bir kişiyi kesemedim be. Hadi abi ucu ucuna ucu ucuna. Ben onu kestim, sen onu kesersin. Hadi. Hadi yaparsın abi. Lütfen. <laughs> Arkadaşlar şu an zaten görevi tamamladım. Fazla da umurumda değil kazanıp kazanmama. Daha doğrusu kazanıp kazanmama değil, ölüp ölmeme. Şu anda iki taneyi yaptım zaten. Şöyle bir dev bombamızı yollayalım abi. Bir kişiyi kestim. Aha o da abimi kesti. Vallahi bittik. Sağlık olsun, zaten ben görevi tamamladım. Sıkıntı değil. Direkt dördüncü görevime geçiyorum. İyi seyirler. Hadi bakalım. Evet, dördüncü görevime geçtim arkadaşlar. Şu anda Jessi ile on maç kazan görevim vardı. dokuzunu tamamladım yine. Bu son maçım. Bunu da şöyle bir birincilik, bilemedin ikincilik yani, o da sıkıntı değil. Kazanayım yeter. Abi adam korktu ya. Aslında gelse var ya keserdi ha. Aha abi adam milim canla kaçtı adam ya. Sağlık olsun, sıkıntı değil ya, sıkıntı değil. Abim gelenleri oyalasın yeter yani. Şurada adam, şurada abi. Aha. Takım arkadaşı öldü. Arkadaşlar nasıl korktu adam öyle ya. Takım arkadaşı ölünce geri vites yaptı. <laughs> Kardeş geri vites olmaz ha, gel buraya. O kutuyu da bize bırak bari ya gelmişken. Aha takım arkadaşı doğdu. Şimdi onun bir süre ölümsüzlüğü var ya o takım arkadaşının. Oradan kurtarıyor yani. O kutuyu aldınız var ya, sizi bitireceğim sizi. Şöyle bir tane daha abi takım arkadaşını gene bitirdim.
Hop, onu da bitirdim. Abi ya canavar gibi ya bu Shelly. Shelly demişim, Jessi. Canavar canavar. Hadi bakayım. Şöyle dört takım kaldı. Zaten birini ben yok ettim diyebilirim yani. Abimin yardımıyla, tabii ki onun yardımını <laughs> hiçbir zaman e, nasıl söyleyeyim, nasıl derler ona, göz ardı edemem. Aynen, göz ardı edemem yardımını. Çok yardımı oluyor tabii ki. Yani gençler, yavaşlatayım da en azından abim kessin onu. Kes onu, kes onu. Hadi bir ikincilik, bir ikincilik abi, bir ikincilik istiyorum. Abi o Mortis'in canı milimdi ya. Şimdi o Mortis gelip bakın bizimle uğraşacak yani. Hop hop hop. Abi altı yük, süpersin be. Hop, Mortis'in canı da bitti abi, süper. Hadi hadi ilk ben lütfen, ilk ben, ilk ben. Hadi be, ikincilik. Neyse, görevi tamamladık. Zaten amaç görev tamamlamaktı. Direkt çıkışımı veriyorum. Şöyle bir aynen beş yüz jeton da buradan geldi. Abi süper. Aa, tamamlayamamışım. on tane jeton kalmış. Bakayım level atlamak üzere olan bir karakterim var mı? Hadi bir tane. Lütfen lütfen. Ya şu an hesaplar karıştı arkadaşlar. Şu anda hemen e, Pam karakterini bir level atlatıp on tane jeton alacağım. Daha sonra kutuları açacağım. E, kutu açımını tabii ki göstereceğim. Direkt oyunuma geçiyorum. Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum. on jetonumu da, jetonumu da kazandım. Şu şekilde ödüllerimin tamamı açıldı arkadaşlar. Şu şekilde bir mega kutudan başlıyorum. Başlamadan önce şunu göstermek istiyorum. Dükkandan bakalım efsanevi çıkma oranımız kaçmış. sıfır nokta sıfır üç yüz üç, çok düşük arkadaşlar. Yani zaten çıkmıyordu. Bu e, oranda hiç çıkmaz yani. En azından bir destansı falan gerçekten çok müthiş olur. Hadi bakalım başlayalım. Bismillah. Hadi. Açtık. beş abi vermedi. Vermedi. altı olsa veriyor zaten.
Geç. Şöyle yirmi elmasımız. Bir büyük kutu. kırk sekiz altın vermedi abi. Bildiğim, duyduğum kadarıyla kırk altının altında olunca veriyormuş büyük kutu. Bu zaten vermez ya. Bana hiç verir mi ya bu savaş kutusundan? yüz tane e, karakter yükseltme abi. yüz taneyi şuna basmak istiyorum. Şelime. Hemen bir mega kutu daha. Abi yine beş. Yine vermedi. Umuyorum üçüncü mega kutudan bir karakter falan inşallah. Hadi bakalım bir büyük kutumuz daha. Bakalım. Abi seksen altın verdi. Yok artık ya. Altın banyosu yaptık. beş yüz altın çok güzel abi, beş yüz altın. Bir büyük kutu daha. Bakalım. kırk yedi altın abi yine vermedi. Abi bir aksesuar bile vermeyecek misin ya? Ciddi misin abi? Bir aksesuar ver be. Karakter dedik, aksesuara da razıyız ya. Hadi. Yok abi. Vermedi. Şu an moralim alt üst oldu yani ha. Ne bir karakter ne bir şey aksesuar. Hiçbir şey vermedi abi. Sıfır. Sıfır da sıfır, elde var sıfır. Evet. beş yüz tane daha. Bunu da Shelly'e basalım abi. Çok güzel abi. Shelly max diyeceğim. Hemen Shelly'mizi maxlıyoruz. Bu arada bu ilk max karakterim. İnşallah yıldız gücünü de göreceğiz bunun. Abi çok güzel, ayımızı mı sekize bassak? Var karakterimizi. Aha, bunu vallahi yediye basalım. Belki bir aksesuar çıkar. Çünkü Brock'un aksesuarını çok seviyorum. Her neyse arkadaşlar, videomu burada sonlandırmak istiyorum. Videomu beğendiyseniz like atıp iki saniyenizi ayırıp abone olsanız gerçek, gerçekten çok mutlu olurum. Yine söylüyorum, abimin kanalını da açıklama kısmına ve i butonuna bırakacağım. Onu da kanalını ziyaret etmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Her neyse, daha fazla uzatmadan direkt videomu sonlandırıyorum. İyi günler.